Yeni Mecra'dan merhabalar. Bugün 21 Nisan Çarşamba gazete manşetleriyle karşınızdayız. Burcu, senin gazetelerinde neler var?
Öncelikle herkese günaydın. Cumhuriyet'le başlıyorum ben de. Cumhuriyet manşetine tel tel dökülüyorlar demiş. Yine faiz 128 milyon dolar, milyar dolar nerede sorusuna Canikli'nin verdiği yanıt, faiz yanıtı ve Pekcan'ın durumuyla ilgili. Batırdık itirafı, muhalefetin Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelttiği 128 milyar dolar nerede sorusuna bir yanıt da AKP'nin ekonomiden sorumlu ismi Canikli'den geldi. İzlenen politikanın yanlış olduğunu itiraf eden Canikli 95 milyar dolar 2020'de pandemide kullanıldı demiş. Birçok alan kapandı. Böylece birçok firma batardı. 5 milyon işsiz kalırdı ama negatif faiz olmayacak dedi. Eğer parayı buraya aktarmasalardı. Para oraya gitti mi? Tabii Canikli demiş ama biz...
Yok. Zaten aslında Yeni Yaşam Gazetesi de tam da buna yanıt vermiş.
Hı hı.
Halkın rezervi 12 TL diye.
Hı hı.
Canikli'ye göre kayıp 128 milyar dolar rezervi halk almış ama 12 TL diye manşet kullanmış Yeni Yaşam Gazetesi.
Hı hı.
Gerçekten de tam bir hani hükümete yönelik her türlü eleştiri yapılırdı. Ama ekonomi konusunda kimse eleştiri yapmazdı. Yapamazdı. Böyle bir otoriteleri vardı. Toplum üzerinde böyle bir baskı oluşturmuşlardı. Ama bugün hükümetin en zayıf halkası ekonomi halkası. En zayıf alanı ekonomi. Dolayısıyla gerçekten tel tel dökülüyor.
Bir de yani memleketin kasalarını, bakanlıkların kasalarını aile şirketlerinin hesapları gibi artık kullanmaya başladılar. Yani o kadar alenen ve açık ki şimdi Ruhsar Pekcan da görevden alındı. Yine istifa edemedi. O sessizliğini korumuştu. Bakanlığa aile şirketinden aktardığı dezenfektanlarla ilgili. Şimdi o da görevden alındı ama öncesinde şöyle demişti. Daha ucuza, kendi şirketinden bakanlığa daha ucuza verildiğini savunmuştu. Yani savunma da aslında bir yanıyla itiraf gibi, değil mi?
Kesinlikle bakanlığın açıklaması bir itiraftı. Ve ilk defa bir bakanın akçeli konularla ilgili bir tasarrufundan dolayı görevden alınıyor.
Evet, bu ilk defa diyebiliriz sanki.
Yani 18-25, 17-25 4 bakan mevzusunda Dört bakan mevzusunu ayrı tutuyorum.
Muhalefetin sürekli ısrarlarından sonra. Hı hı.
Bu kadar şeyden sonra hükümet sessiz sedasız ağzını açamayacak noktada olan bakanı görevden aldı.
Bu konuda
Ama 128 milyar doların müsebbibi olan bakanın kendisi de kayıp.
nerede olduğu ortada yok. Nutuk'a da yasak demiş, sürmanşetten vermiş. Yine okullara dağıtılması ile ilgili İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne yazılan yazıda Vahdettin'in yozlaşmış ve soysuzlaşmış olan kitapta geçen nutukta ifadelerinden kaynaklı nutukta yasaklanmış, dağıtılmamasına izin verilmiş. Yani geliyoruz aşağıya. Cumhur İttifakı'nın rant sevdası yine biliyorsunuz pandemiyle döneminde kısmi önlemler alındı. Bu önlemlerin yetersiz olduğunda tam kapanmanın 14 günlük çağrısı yapıldı. 14 ve 28 gün, ancak yine bir cemaat ve tarikat liderinin cenazesi ve yine bütün devlet erkanı ve dip dibe kalabalık yan yana sokakta geçen kağıt toplayıcısı işçiye de dün 6 aylık çocuğum var lütfen ceza kesmeyin diyen bir kağıt toplayıcısına dün de polis 5800 lira para cezası kesmişti. Yani şu fotoğrafı da yanına bırakırsak bilmiyorum artık söylenecek çok ne sözü tükettiğimizi de düşünüyorum.
Bütçeye epey gelir gelir, değil mi? Eğer hepsini kesersen bütçeye epey gelir de gelir.
Hepsine evet belki paralar biraz rahatlar bakanlığın kasaları. Yeni Şafak'a geçiyorum. Yeni Şafak da yine kendi havasında. Yeni Şafak Kanal İstanbul'un derdinde. Yani ellerinde hiçbir şey kalmadılar. Bir yandan da rant kapıları oldukça açık. Kanal İstanbul meselesinde bunu oldukça kanıksatmaya çalışıyorlar ve her gün neredeyse ilk sayfasına taşıyor bunu Yeni Şafak. İstanbul'u Koruma Projesi diye vermiş. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Kanal İstanbul'u Cumhuriyet tarihinin en büyük şehircilik projesi diye niteledi. Kanal İstanbul özgürlük projesidir, koruma kurtarma projesidir. Boğazımızı güvenlik çemberine alacak Kanal İstanbul Türkiye'yi dünyanın merkezi yapacak diyor.
Burcu Yeni Şafak'ı alan yeni yaşamı da almalı bence. Yeni Yaşam'ın da arka sayfasında yine Kanal İstanbul var.
Hı hı.
Onun manşeti şu: yıkım projesine tepkiler sürüyor diyor ve hangi İstanbul'un nasıl kurtarılmadığını, nasıl batırılacağını, su kaynaklarının nasıl tahrip edileceğini dair yarım sayfadan fazla haberi var.
Hı.
Dolayısıyla Yeni Şafak ile Yeni Yaşam'ı birlikte okumak gerekiyor. Evet, başka hangi gazetelerde var?
Biraz kafaları karışabilir ama geçiyorum Hürriyet'e.
Evet.
Hürriyet'te aşı kuyruğundan bahsetmiş. 55 yaş üstüne aşı yapılacağı söylenmişti. İstanbul'da da Şişli Hamidiye Etfal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin önünde uzun kuyruklar oluşturmuş. Gerçekten bu da halkın artık şey çığlığı diye okunabilir. Ölmek istemiyoruz çığlığı diye okunabilir yani hastanelerin önünde aşı kuyruğu.
Evet.
Böylesi ilk defa görülüyor demiş. Aşılama başlamasından bu yana ilk defa uzun kuyruklar oluştuğundan bahsetmiş.
Evet.
Geçiyorum.
Evet.
Korkusuz'a, korkusuzla bitireyim, sözü sana vereceğim. Korkusuz manşetine az evvel bahsettiğim çöp toplayan, kağıt toplayan işçinin yaşadıklarına bahsetmiş. 6 aylık bebeği için çöpten kağıt toplayan garibana ceza kestiler. Ramazan D'nin sokak ortasında yasağı ihlal ettiği için 5850 TL ceza kesen polise gözyaşlarıyla yalvarması yürekleri sızlattı. 6 aylık oğlum var yapmayın diye yalvarmış. Polis yüzüne bile bakmadan cezayı kesti diyor.
Ya bir nobran bir ruh hali var gerçekten kamu görevlilerinde. O çok rahatsız ediyor. Hatırlarsanız Antalya'da da
Düşmanmış gibi davranıyor. Yani halka, hakkını talep eden halka güvenlik güçleri, polisler adeta düşmanmış gibi davranıyor.
evet. Evet. Sen, ben ve medya bu konuda, sosyal medyada bu konu işlenirse hemen ne yaparlar biliyor musunuz? Bakan talimat verir, o cezayı iptal eder, bir de bir yardım gönderirler. Hatırlarsanız şeyde Antalya'da işsiz olan bir insan geri dönemeyecek, Ankara'ya geri dönemeyecek bir yurttaş aşağı böyle bir ceza kesilmişti.
Hı hı.
Sonra iptal ettiler. Biraz özür mahiyetinde şey yaptılar. Sonra ona bir iş buldular falan. Ama medya işleyince sadece o insanın sorunu çözülüyor.
Ya göremediklerimiz.
Ve göremedikleri. Evet.
Şunu da bahsedeyim, yine sürmanşetten var. Türkiye'de ev ve araba almak artık çok kolay. AKP milletvekili, Kayseri milletvekilinin sözlerini taşımış. Millet karnını doyuramıyor. AKP milletvekili böyle diyor diyor. AKP'li Nergis'in, Hülya Atçı Nergis'in bir TV kanalında Hodri Meydan diyerek söylediği üstteki sözler, bırakın arabayı ev sahibi almayı bile rüyasında göremeyen dar gelirliği kızdırdı. Ne demiş Nergis? Biz tabii ki iktidarımızın yaptıklarını, atılan adımları, Türkiye'nin nereden nereye geldiğini, ne kadar geliştiğini, gerçekten ev ve araba almanın artık çok kolaylaştığını anlatacağız diyor. Ama millet patates ve soğan kuyruklarında, millet çöplerde yiyecek topluyor. Dönüp buralara bakmalarını gerçekten tavsiye ederiz.
Evet. Şu anda inşaat sektörü ve araba, hatta ikinci el arabalar dahil ucuzlamıyor, gittikçe pahalılaşıyor. Pandemi nedeniyle de pahalılaşıyor. Zira pandemide toplu taşıma araçları bulaş riskini fazlalaştırdığı için insanlar birikimlerini arabaya yatırıyor ve özel arabalara hücum ediyor. Yaz başlangıcı itibariyle yine araba sektöründe bir yükseliş var. Bugün faizlerden dolayı araba da alamıyorlar.
%29 faiz değil mi?
Evet, yani araba da alamıyor. Bu konuda da isabetli bir açıklama değil. Ben Yeni Çağ'la devam edeyim. Yeni Çağ Yunanistan geliyor manşetiyle çıkmış. Sonra Kılıçdaroğlu'yla paylaşmış o haberi. 128 milyar skandalı örtme peşine düştüler diye onu manşeti paylaşmış durumda. Az önce Yeni Yaşam'ı söylemiştim. Sözcü gazetesi ve Evrensel Gazetesi'ne geçelim. Önce Evrensel. Evrensel yargı entübe manşetiyle çıkmış. Yani 8-10 yıl önce Metin Lokumcu davasının bugün görülüyor.
Ancak başladı yargılaması değil mi?
Şu saatlerde görülmesi gerekiyor. Metin Lokumcu gazla boğulup yaşamını yitirmesine neden olmuştu. Polis müdürleri ve polisler yargılanıyor, 13 kişi. Kübra Kırımlı Yeni Mecra için bununla ilgili bir haber yaptı. Sosyal medya hesaplarımızda var. Bence bir bakmakta yarar var. Oğlu konuşmuştu, avukatı konuşmuştu, ailenin avukatı konuşmuştu. Ve o günün görüntüleri var. Dolayısıyla izleyenlerimize o videoyu izlemelerini öneriyorum. Dip dibe çalışmak serbest diye Soma'da bir haber var dikkat çeken. RSF'nin basın özgürlüğüyle ilgili Türkiye'nin sıralamasına ilişkin sıra geriye düşmüş durumda. Bu konularda rekor kırıyoruz. Onu kimseye kaptırtmıyoruz. Ben yeniden Sözcü'ye döneceğim. Sözcü gazetesinin editoryasına hep laf çakıyorum ama burada Sözcü gazetesi üst sür manşette bakanlığa şirketinde dezenfektan satan Ruhsal Pekcan görevden alındı diye vermiş. Kabinede değişiklik, iki bakanlık, bir bakanlık ikiye ayrıldı, iki yeni bakan geldi diyor. Ve Rahmi Turan'ın, Soner Yalçın'ın, Necati Doğru'nun, Yılmaz Özdil'in, Emin Çölaşan'ın köşe yazılarını referans veriyor. Oysa bu sür manşetten doğrudan ilgili Bakanlığın dezenfektan satması, bakanın aile şirketinin bakanlığa satması, bununla ilgili Çiğdem Toker'in yazısı var. Onu burada göstermiyor. Bak sürekli hepsi erkek. Çok erkek bir editör yazısı var. Hele hele birinci sayfa yapan acayip böyle erkek bir bakış açısına sahip. Dolayısıyla kadın yazarı göstermesi gerekiyor. Ve çok daha kıymetli bir yazı, editoryal olarak yanlış bir tercih yaptığını söylemek gerekiyor. Manşetinde Nutuk'un okullarda dağıtılması yasaklandı manşetiyle de çıkmış Sözcü. İlahi adalet mi diyeyim, ne diyeyim? <laughs> Mersin Çamlıyayla Ülkü Ocakları bunu bastırıyor. Yasaklayan hükümet, hükümetin ortağı, ülkücüler, MHP, ne diyeyim ben? Evet, bence manşeti yine hak eden İsmail Saymaz'ın bir haberi var. Dün de aslında korkusuz veya karar manşetine almıştı. Gri pasaportla yurt dışına giden belediyelerin suç şebekesi gibi veyahut da insan kaçakçılığı gibi çalıştığı durumunu bir haftadır konuşuyoruz. Orada çete liderlerinden birisiyle görüşmüş. Gri pasaportçu villa yaptırmış köyünde. 7000 euroyu verdim, İstanbul'da bindim, Stuttgart'ta indim diyor. Şu anda Fransa'da bulunan BK, akrabalar dedi ki şebeke var. Bu giden kişilerden birisi. Akrabalar dedi ki şebeke var, yurt dışına götürüyor. Bir an düşünmedim, hazırımı yaptım dedi. Kaçışı şöyle anlattı. Geçen yıl Ekim'de Şanlıurfa'da pasaport çıkartmaya gittim. Kağıtta belediye meclis kararıyla yazıyordu. İstanbul'a geldiğimde pasaportum hazırdı. Bakırköy'den otobüse bindik. Ertesi gün Almanya'daydım. 7000 euro verdim. Almanya'dan Paris'e geçtim. Mutluyum diyor. İsmail Saymaz'ın öyle bir haberi.
Bir parantez açmak istiyorum burada çok kısa. Şimdi memleket meselesi mevzu bahis olunca ırkçılığı ve milliyetçiliği de kışkırtan hükümet ve kimi ulusal cepheler savaşa yazdırıyorlardı kendilerini. Ülkü ocaklarından ve MHP'li olan isimlerden de biz gönüllü asker olacağız. Gidip kuyruk bekliyorlardı. Şimdi belediyeler aracılığıyla para verip üstelik yurt dışına giden insanlar ve orada çok mutluyuz diyen insanları da aynı kişiler olduğundan bahsetmek ve altını çizmek gerekir.
Akın akın yurt dışına
Yani sürekli pofpoflanan vatan millet sevdasının aslında nasıl bir sevda olduğunu da çok açık gösteriyor haber.
gösteriyor. Bir hasamet duygusuyla yapıyorlar.
Evet.
Evet. Çok teşekkürler Burcu. Değerli izleyenler, biz size ulaştık. Siz de eşinize, dostunuza ulaştırın bizi ki yayınlarımız izlensin. Daha iyi yayınlar yapabilelim. Hoşça kalın.